Sence güzel olacak mı?
Çok.
Şöyle hadi bakalım göreceğiz.
Çok.
Oo. Bunda kabarmazsa benim suçum değil, siz dediniz buna koy diye.
Çok kabarık olmasın zaten, sevmiyoruz öyle biz.
Ha.
Evet, ince olsun.
İnce kek mi seviyorsun?
Evet, kalın sevmiyorum.
Ne diyor? Böyle yap. Dudak dudak. <laughs> Hadi bu gitsin. Dudak senden kolay. Yüksek tepele.
İki kaynar bir coşar, güzelin aşı tez pişer.
Bakayım koy.
Elinden bal olsa yerim ben.
Çıkar. Bile bakma. Dönme sakın. Elini bile tutma. Sakın.
Salatı bitir.
Bitir. Dur dur, pişmiş mi ortasına batır. Tamam pişmiş. Hadi bunu hadi keseceğiz, dur.
Canı şey pastayı kesiyor, nişan pastası. Nişan pastası böyle kesilir. Oğlum sen kızım vallahi var ya.
Nişan pastası mı bu? Çok büyük bir söz söz.
Söz, söz, söz.
Evlenmeyeceğim.
Değil mi?
Ben.
Öyle keser.
Affet ya Rabbi ya Rabbi, sen bizi rızıklandır ya Rabbi. Bacım bacım. Hele bir bak bak. Bak bu güzelliğe bir bak. Bu şereftir şeref. Bu şereftir.
Eline bile bakma. Geri dönme sakın. Elini bile tutma. Olacak her yer, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok güzel olur.
Amin.
Bunun güzelliğine bak.
Bak bak.
Gel.
Hele bir bak buna bak bak.
Nasıl?
Çok güzel.